Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Sadettin Saran, İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un kadro dışı kalma olayına ilişkin merak edilen soruya cevap verdi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran, Chobani Stadında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Sadettin Saran, akreditasyon yasağını uygulamadıklarını belirterek Fenerbahçe'de haberlerin reytingi yüksek, yalan haberlerin daha yüksek dedi. Bunları ifşa edeceğim. Sadettin Saran, Fenerbahçe'nin hainleri, Fenerbahçe'yi çok seviyorum diyerek ve yalan yanlış haber yaparak bize çok zarar verdiler. Bu arkadaşları ifşa edeceğim, bunlarla uğraşacağım, dedi. Samandıra'da ölü toprağını gördüğünü ifade eden Saran, Jose Mourinho'nun etkilerini sürdüğünü belirtti. Sadettin Saran'ın açıklamalarından öne çıkanlar, şu ana kadar 39,8 milyon euro ödedik. Tedesco babamın oğlu değil. Oyuncuların güveninin kazanmış, Samandıra'da yatıp kalkıyor. Bu maddeler geçerse Bankalar Birliği'nden çıkarız. Bir önceki yönetimin devam ettiği yatırımlar ve projeler konusunda çalışmalar yaptıklarını aktaran Başkan Saran, gelecek hafta gerçekleşecek genel kurulda oylamaya sunulacak maddelerin kuruldan geçmediği takdirde nasıl aksiyon alacaklarına dair ise şunları söyledi. O projeleri mümkün olduğu kadar devam ettireceğiz. Bakanımız Murat Kurum ile görüşeceğiz. Kadıköy Belediye Başkanı gelecek, onunla da bu konuları konuşacağız. Çoğunu yapacağız. Yönetim kurulumuz çalışma yapıyor. 11, 12 ve 13 maddeler ile ilgili görüşeceğiz. Bu geçerse Bankalar Birliği'nden çıkarız diye görünüyor. Bankalarla da görüşüyoruz. Bazı bankalar ayak sürüyor ama bir aşama kaydettik. Geçerli olmazsa diye düşünmüyoruz. Ben iki başkana da, Aziz Yıldırım, Ali Koç, mektup yazdım. Biz bunu çok daha net anlatacağız. Aziz Bey'in söyleminde çok farklı şeyler vardı. Seçim sürecinde farklı dinamikler vardı. Sizler de dinleyince anlayacaksınız. Yönetime 3 kişi daha alıyoruz. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Saran, gelirleri artırma noktasında çalışma yaptıklarını belirterek, mevcut yönetime 3 kişi daha alıyoruz. Hem sponsorluk hem futbol bilgilerinin iyi olduğu insanlar. Onları da yakın zamanda açıklayacağız. Dışarıdan profesyonellerden amatör ruhla destek alıyoruz. Biz gelirleri de artıracağız. Bıraktığımızda daha iyi bir noktada bırakacağımıza eminim şeklinde konuştu. Sadettin Saran, görevine son verilen Futbol İletişim Koordinatörü Alper Yemeniciler'in yerine Nihat Mangura'nın getirildiğini de duyurdu.
Farklı bir Mert Hakan göreceğiz. Futbol A takımı kaptanı Mert Hakan Yandaş ile görüşmesi hakkında bilgiler veren Sadettin Saran, Mert Hakan ile konuştum. Takım dışında da AB'ye ihtiyacımız var, iyi oyuncular da ona güveniyor. Kaptan olarak kalmasında mahsur görmedik. Aldığımız raporlarda pozitif etki olduğunu gördük. Farklı bir Mert Hakan göreceğiz, taraftarlarla didişmeyen, tamamen ağabeyliğe odaklanmış. Sakatlığı da geçiyor. Bu arada Çağlar'ı da kaptan yaptık dedi. İrfan Can ve Cenk Tosun konusu, biz bir aileyiz demiştim. Aile içinde bir takım bir şeyler olur. Bir takım kararlar aldık. Bunu paylaşmayacağım, bana Ali Koç'un devamı diyorlar. Ali Bey ile konuşuyorum, fikrini ve tecrübelerini alıyorum. Fenerbahçe ve Atatürk dışında ortak noktamız yok. Jhon Duran açıklaması, bir takım değişiklikler yaptık, bu ceza değil süreç. Jhon Duran'ın gerçekten bir sakatlığı var, MR'ını kendim gördüm, koşmalara başladı ve birkaç hafta içinde aramızda olacak. Oyunculara psikolog tuttuk. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunları buradaki takım ruhunu ayağa kaldırmak için yapıyoruz.